Marjinal hocaların atıp tutmaları konuşuluyor, tartışılıyor ve de bu konular konuşuluyor. Ama ben bu toplara girmiyorum. Çünkü ne kadar şey yaparsak bu insanları büyütüyoruz, şey yapıyoruz. Zaten benim girmeme gerek yok. Mustafa Sandal da, Yeşim Salkım da hak ettiği cevabı tak diye veriyorlar. Şunun sesini açman lazım ki ben duyabileyim.
Açık şeyden kapatmış olabilirim öncelikle.
Peki. Tamam o zaman. Boş ver. Ben bir şey istemiyorum.
Ben mikrofonu takacağım. Yok yok.
Hiçbir şey istemiyorum. Yapma. Durur musun lütfen? Ben konsantre olamıyorum çünkü sen burada. Tek başıma yayın yapsam daha iyi oluyor gerçekten bazen şeyde. Yeniden özür diliyorum. Sürekli özür diliyorum sizlerden bugün. Özür üzerine özür. İsviçre'de neden hırsızlık yok diye bir video yayınlandı. Bir izleyelim isterseniz o video varsa. Var mı? Yoksa devam edeyim. Bugün maşallah yani o da yok, bu da yok, şu da yok. Avrupa Birliği Türkiye ile ilgili yeni bir rapor hazırlamış. Diyor ki Avrupa Birliği üyeliği mevcut şartlarda başlayamaz diye. Mevcut koşullar, boş ver, verme artık. İstemiyorum abi, küstüm ben. Yayın ekibine küsüyorum. Tamam, ne yapalım? Vermeyin. Hiçbir şey vermeyin lütfen. Ben burada kendi kendime bir yayın yapmak istiyorum şöyle. İlginç ne haber var? Aslında dün size söylediğim bir yapay zeka ile ilgili bir mesele vardı. O konuşulmuş. New York'ta bir araya gelmişler. Pek çok şeyin lideri işte Tesla'nın, Meta'nın hepsinin New York'un Demokrat Senatörü Chuck Schumer'in öncülüğünde kongrede düzenlenmiş yine Washington'da. 22 teknoloji şirketi yöneticisi, iki partiden senatörler, sendika ve sivil toplum temsilcileri katılmış. Ve de bu canlı yayınlanmamış. Yani basına kapalı yapılmış. İlginç bir şekilde. Ve de genelde bunlar açık yapılır. Hepsi endişelerini dile getirmiş. Schumer bir açıklama yapıyor. Diyor ki bugün çok büyük, karmaşık ve hayati bir girişime başlıyoruz. Amaç kongrenin kabul edebilecek iki partili yapay zeka politikası için bir temel oluşturmak. Yani kanuni düzenleme yapacak adamlar ve de bu kanuni düzenlemeyi yapmak için diyorlar ki ya biz bunu yapalım da nasıl yapalım? İki bölüm halinde 6 saat boyunca Silikon Vadisi'nin devleri bir araya gelmişler ve de burada bütün bu şeyi konuşmuşlar. Kendi aralarında tartışmışlar. Ve de diyor ki ya bir düzenleme yapmasının şart olduğu ortaya çıktı diyor ama bu düzenleme nasıl olacak? Ona hep beraber karar vereceğiz diyor. O konuşulmuş. Yani onun dışında da böyle bir Direkt bir demeç yok ama bayağı bir gündemde. Dün bir Apple'ın filminden bahsetmiştim. Doğa Ana rolünde Octavia Spencer'ın üstlendiği ve de iPhone 15'in tam tanıtımında yayınlanan bir filmdi bu. Çok profesyonel çekilmişti. Dün yayınlayamamıştık. Tim Cook, bakın Apple'ın başı oturuyor ve de işte sekreteri geliyor. Orada sonra Doğa Ana geliyor ve o çevreci mesajlar veriyor. Tabii kimileri çok beğendi. Mesela benim eşim Zeynep Özdemir çok beğendi. Ne kadar güzel dedi. Ben dedim ki ya Apple mı diyor bunu dedim yani. Dünyada en son söyleyecek şirket dedim. Nitekim Daily Mail'de mesela yerden yere vurmuşlar. Özellikle bu Apple'ın sürdürülebilirlik politikasını siz önce gidin Çin'de binlerce, yüz binlerce çalışan işçiye, fabrikalarda çalışan, Apple fabrikalarında çalışan şeyleri anlatın demiş. Ama oradan da işte ödevler veriyor. İşte şunu şu zamanda yapacağız, bunu bu zamanda yapacağız diye. Bence bu şey, biraz buna hipokrasi deniyor değil mi? İkiyüzlülük olarak çevirebiliriz yani. İşte jetlerle atlıyorsun, Davos'a gidiyorsun. Sonra Davos'taki şeyden bahsediyorsun. Ya burada işte hep beraber oturalım. Dünyadaki işte emisyonu arttıralım. Karbon emisyonunu azaltalım. Kardeşim jet uçakla geldin. Yani ne oldu böyle şimdi? Ya da işte mesela hiç vergi vermeyelim ama vergiden kaçınalım ama ondan sonra gidin vakıf kuralım. Oradan normalde vermemiz gereken verginin %1'ini vakıftan verelim. Bir de onda reklamını yapalım sağa sola. %2000'in kadarını da reklamına harcayalım yani. Binde yüzünden binde onunu da reklamına harcayalım. Neyse, bunlar çok böyle şov kokan hareketler bence. Ama en güzeli şu değil mi ya? Dün bir arkadaşımla konuştum. Serdar Güzelaydın'ı ziyarete gittim de o da gayet iyi ameliyatı atlattı. Çıkıyor bugün. Onunla konuştuk. Yani öyle bir ülke düşünün ki hiç icat micat etmek bir şey, inovasyon ya da ne bileyim teknolojiye para yatıralım falan hiç bunlara kafa yormuyor devlet olarak. Çünkü niye devlet olarak şimdi buna kafa yorsan? Abi teknolojiye yatırım yapman lazım, para harcaman lazım, bilmem ne yapman lazım ki devlete geri dönüş olsun. Bu devlet böyle düşünmüyor. Diyor ki ya onlar icat etsin. Biz buraya geldiğinde onun üzerine hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey yapmadan, sadece biz devlet olduğumuz için %100 mü diyeyim, %200 mü vergi salalım. Bu halk zaten keriz. Bir de onlara deriz ki ya bu aslında lüks. Onlar da verirler diyor. Ve de işliyor. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nde özellikle son zamanlarda adına özel tüketim vergisi denilen ve senden, benden, vatandaştan alınan bu vergi sistemin özü bu.
Bir nevi keriz silkeliyorsun yani. Diyorsun ki ya biz hiçbir şey yapmayalım. Kim yaptı? Tim yaptı. Apple yaptı. Tesla yaptı. İşte ne bileyim Mercedes yaptı. Bilmem ne yaptı. Ne yapacağız abi? Gelsinler. Lüks deriz bu telefona. Abi Samsung yapıyor. Onu boş ver. Buna lüks deriz en pahalısına. Üzerine de 3 kat koyarız. Normal 20 bin lira mı en pahalısı? Tamam. 90 bin lira deriz. Üzerine de işte koyarız o vergi, deprem vergisi, özel bilmem ne şey vergisi, ÖTV vergisi, MÖTV vergisi, şuna buna. Biz bunlardan parayı alırız diyor. Ve de alıyor abi. Yani böyle bir teknoloji yatırımını dünyanın hiçbir devleti düşünemez yani. Böylesine büyük bir teknoloji yatırımını. Güzel fikir ama yani hani baktığınız zaman. Tabii iklim değişikliği diyoruz. İklim değişikliğinin en yani hani bazıları dalga geçiyor, hafife alıyor. Ya böyle boş ver falan yemişim iklim değişikliğini diyor ama bir yandan da baktığınız zaman Sudan'a bak ya da en son Yunanistan'daki sellere bak. İklim değişikliğini görüyorsun. Sen şimdi iklim değişikliği diye bir şey yok. Git bunu şu anda hayatını kaybeden 5000 Sudanlı'nın ailesine ve de kayıp 10.000 Sudanlı'nın ailesine anlat. Çölde göller oluşmuş. Dünyanın en büyük seli geçmiş Sudan'dan. Tabii olaylar Sudan'da olduğu için konuşulmuyor. Pardon, Libya'dan. Libya'da olduğu için konuşulmuyor. Libya'da var mı o görüntüler? Yani öyle görüntüler geliyor ki en büyük tsunami gelmiş Libya'ya yani. Bayağı vurmuş geçmiş yani. Cesetler yavaş yavaş kıyıya vurmaya başlamış. Mesela bu görüntülerin işte binde biri New York'ta olsa şu anda bir numaralı haberdi. Dünyanın bir numaralı haberiydi ama Libya'da sanki bunlar insan değil patlıcan yani. Hani bir uzaylıyı anlatamazsın şimdi. Ders ki uzaylı gelmiş mesela dünyaya bakıyor. 5000 insan ölmüş. Bu çok önemli bir haber değil mi? Değil. Neden? Çünkü dünyanın öbür yarım küresinde. İnsan, insan ama Libyalı. Bunlar Amerikalı, Batılı. Bunlar daha mı farklı? Üç kollarım var. Dört gözlerim var. Yok, paraları var bunların. Para ne? <laughs> Gel de anlat abicim uzaylıya yani hani. Allah'ım ya. Anlatamazsın, çok zor.